Merhaba, ismim Levent. 1978 İstanbul doğumluyum. İlk orta liseyi İstanbul'da okudum. Üniversiteyi de burada Marmara Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Grafik Tasarım Bölümü mezunuyum. 2004 mezunuyum. Yaklaşık 16 yıldır da grafik tasarımcı ve sanat yönetmenliği olarak çalışıyorum. Reklam sektöründeyim. Şu anda aşağı yukarı bir 16 kişilik bir ekibin başındayım. Çeşitli markalarımız var. Onların iletişim süreçlerini yönetiyoruz. Grafik tasarımcı ne iş yapar? Aslında grafik tasarımcı sorunu çözmek için vardır. İletişim sorununu çözmek için vardır. Her şeyi yapabilir. Onu tek bir şeyin içinde, parantezin içinde değerlendirmemek lazım. Çok geniş bir range'e sahip. Bizim hayatımızın içinde olan ve tükettiğimiz, izlediğimiz, gördüğümüz her şeyi yapar. Ambalajından tutun bir billboard'daki görsel çalışmaya, televizyondan tutun YouTube'daki, sosyal medyadaki görsel, cep telefonlarınızdaki görsellere kadar hepsini yapabilme kabiliyetine geniş bir range'e sahiptir. Çalışma arkadaşları çok enteresan, zor bir kitle aslında. Müşteriyle birebir çalışır. Müşteri, Türkiye profilinde müşteriyle çalışmak çok zor. Onu iyi anlamak çok önemli.
Müşteri kimdir mesela?
Müşteri değişir. Yani bir parakende sektörüne bakabilirsiniz. Bir elektronik ya da işte atıyorum herhangi bir başka bir sektörden, atıyorum ulaşım sektöründen bir firmayla çalışabilirsiniz. Bunların hepsine iletişim şekli ve davranış şekli tasarımcının farklıdır. O süreç içinde yapacağı tasarımlar kitleye ne vermek istediğini ve mesajı nasıl aktarmak istediğini doğru uygulamasıyla sorumludur aynı zamanda. Tabii bu süreç içinde pazarlama bölümü, strateji bölümü hepsi birlikte çalışarak kolektif bir şekilde tabii ki grafik tasarımcı onun görsel dünyasını yaratır. Bu soru uzun zamandır bir problem. Bunu konuşuyoruz hep. Bence gerekiyor. Çünkü son dönemde baktığım zaman iş başvurularında da en büyük sıkıntılardan bir tanesi öğrencilerin ne yazık ki istediği fikirleri uygulayamamaları. Çünkü eğer siz bir el yeteneğiniz veya görsel dünyanız yoksa zaten tasarımcı olmak çok yol kat etmeniz lazım. Yani yetenekli bir insanla normal bir insanın, hani burada insan ayırmıyorum ama yetenek başka bir şeydir ya. Mesela benim müzikle aram çok iyi değildir. Çünkü yetenekli değilimdir. Bu kadar basit. Benim bir müzisyenin seviyesine gelebilmem için çok eğitim ve ders almam gerekir ve usta birisinden almam gerekir. Bu aynı şey usta çırak ilişkisi de burada önemli bence. İyi biriyle çalışırsanız, iyi bir ustayla çalışırsanız ki ben eğitim genelde benim zamanımda usta çırak ilişkisiyle çalışmış bir insanım ve önemli olduğunu düşünüyorum. Yeni gelen jenerasyonda her şeyi hemen öğrenme, çok hızlı bir şekilde ilerleme, ben oldum deme şeylerini bulabiliyorlar kendine. Bu kuşak biraz daha böyle hızlı her şeyi tüketmeye çok meyilli, hızlı tüketiyor. Ama ben burada çizim yeteneğinin dışında çok çalışmak gerektiğini düşünüyorum. Yani çizim yeteneğin olsa da çok çalışmak gerektiğini düşünüyorum. Yani bir örnek anlatacağım. Uzun süreler dünyada yapılan işleri, sektörde çalıştığım ilk dönemlerde yapılan işleri çıkış alıp bilgisayardan, printer'dan evin duvarına asıp günlerce o fikirleri nasıl bulmuşlar, nasıl uygulamışlar, nereden esinlenmişler bunları düşünerek geçti. Bana çok büyük faydası oldu tabii. Burada biraz bizim mesleğin asıl şeylerinden bir tanesi araştırmacı olmak. %60, %70 çok iyi bir araştırmacı olmanız lazım. Geri kalan kısmı da fikir ve uygulamaya aslında düşüyor. Yani o olmazsa olmaz zaten. Yani bir de grafik tasarım öyle bir meslek kolu ki Türkiye'de her ne kadar popüler olsa da dünyada da her yerde geçerliliği olan bir süreç. O yüzden demek istediğim İngilizce bilmeden bu iş olmaz. Çünkü yayınların hepsi neredeyse İngilizce. Yani Türkiye bu konuda biraz daha geriden geliyor. Gerçi hani reklam sektörü olarak çok geri demeyeyim ama grafik tasarım olarak biraz biz özgün bir dilimiz yok ne yazık ki. Hani bunu da açıkça söyleyebilirim. Genelde Avrupa'dan, çünkü eğitimimiz, benim okulum mesela daha Alman ekolüyle eğitim veren bir okuldu. Biraz daha Bauhausçuyuz biz yani. O yüzden hani kendi dilini oluşturmam biraz zaman alıyor. Açıkçası baktığım zaman da sektöre kendi dilinde, yani bizim Türk şeylerine özgü bir tasarım dili var mı? Ne yazık ki ben göremedim. Daha çok Avrupa'ya ama tabii ki ileride neden olmasın, başarılı arkadaşlar da var. Aslında Türkiye çok büyük bir cennet. Yani tam Avrupa ile Doğu'yu birleştiren, İtalya tasarımıyla meşhur ama yani aslında buranın tasarımıyla meşhur olması lazım. Bu kadar etnik bir birlikteliğin bir araya getirdiği noktada oryantalist dünya ile modern dünyanın bir araya getirdiği çok önemli tasarımcılar çıkabilir. Gönül ister ki ileride inşallah olabilir diye düşünüyorum. Tasarım niye tercih ettim? Şöyle, ben aslında çocukluğumdan beri çiziyorum. Çizdiğim için de çok babam ve ailem tarafından çok sürekli eleştirildim. Bizim Türk toplumunda öyle bir şey vardır, işte mühendis olacaksın, mimar olacaksın ya da işte böyle belli kalıplar vardır. O da gelenekselcilikten kaynaklanıyor bence. Ben tabii üniversite tercihimi ilk başta başka bir bölüme yapmıştım ama tabii güzel sanatlar benim çocukluk hayalimdi. Tasarımcı olmak. Bu benim ilk başta endüstri tasarım bölümünü çok istiyordum. Sonra grafikti, sonra da iç mimardı. Ben o bölümlerin hepsini kazandım ama sonra grafiğe gitmeye karar verdim. Reklamcılık beni biraz böyle çekiyordu, merak da ediyordum böyle. Biraz cin fikirli şeyleri seven birisiyim. Fikir bulmayı ve onu uygulamayı, o süreci yönetmeyi çok seviyorum. Grafik tasarım benim zamanımda çok popülerdi. Zaten şu anda çok fazla grafik tasarım bölümü var. Özel üniversitelerde işin içine dahil olunca ama kalite gerçekten çok sıkıntılı. Bunu son dönemde çok rahat şekilde görüyorum sektörde. Ama benim Başladığım zaman da bilgisayarın işte hayata girmesi, internetin hayata girmesi bu mesleği biraz popüler yaptı. İşte program bilgileri, işte sizin orada öğrendiğiniz teknikler, okuldaki temel sanat eğitiminden sonra ister istemez bir anda tabii ki o meslek kurulu bölümü aynı zamanda şey bir bölüm. Popüler olması o sektörde az insan olmasından talep ediliyor. Her yerde ilan çıkıyor. Grafik tasarımcı, grafik tasarımcı bir anda popüler oluyor. Grafik tasarım eğitimi şöyle, ilk başta okulun ilk senesinde, yani bunları tabii hatırladığım kadarıyla söyleyeceğim, bu bayağı zaman geçti. Temel sanat dersi var ki çok önemli bir derstir. Daha sonra meslek hayatına atıldığınızda temel sanat eğitiminin ne kadar önemli olduğunu gördüm ben. Çünkü bütün renk bilgisi, bütün şekillendirme, optik göz algısı, genel tasarım nasıl, dengeler nasıl olacak, bunların hepsini tabii ki ilk sene bunları size gösteriyorlar. Aynı zamanda grafik resim dersi var, tipografi dersi var, semiotik dersi var. Bunlar benim dönemimde çok değerli hocalardan, döneminin iyi hocalarından ders almıştım. Semiotik bilimi aslında şöyle, mesela size en basitini söyleyeyim. En şeyde havalimanına gittiğiniz zaman ya da işte yollarda, trafikte gördüğünüz şeyler, tabelaların hepsi aslında konuşmadan tek bir şeyle, çizgiyle ya da lekeyle durumu anlatması. Buna aslında son dönemde piktogram da şey yapıyorlar. Tipografi yazı bilimi. Yani aslında biz bilgisayardan seçip böyle çeşit çeşit yazılar var ya, onun aslında bir bilimi var. Çok dengeleri var yazı karakterinin. Et kalınlıklarından tutun, yazı karakterlerinin et kalınlıklarından tutun, işte serifli yazılar, serifsiz yazılar, sans serifler, bunların hepsi çeşit çeşit içlerinde bölüme ayrılıyor. Onu daha geniş bir range'de düşünün. Yüz binlerce font var ve bunların hepsinin de bir optik dengesi var. O doğru olan işte bir hikayesi var çünkü o fontlarında bir ruhu var. Sizin düşündüğünüz fikir veya uygulama neyse, katalog, broşür, ilan neyse kampanyada o fontun o ruhunu taşıyacak, yani o işin ruhunu taşıyacak fontu seçiyorsunuz. Gerekirse siz kendiniz font yapıyorsunuz. Çok zor, uzmanlık gerektiren bir bölüm aynı zamanda. Okulda aynı zamanda matbaa dersimiz vardı. Matbaaya gitmiştik mesela. İşte ilk matbaayı gördük, böyle işte makineler çıkır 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 çalışıyor falan. Böyle dedik nasıl yani, hani tasarlıyorsun ve burada bunlar basılıyor mu gibi bir hikayesini görünce aslında işin bir tasarımı bilgisayarda veya işte kağıt üstünde tasarlarken bilgisayara geçtiğinizde bunun baskı prosesini de çok iyi bilmeniz gerekiyor. Yoksa basamazsınız. Şimdi ne yazık ki öyle bir sorunla karşı karşıyayız. Her şey bilgisayarda, basılı iş çok az kaldı diyorlar ama hala devam ediyor. Çünkü hayatımızda ambalajlar var. Bir telefon veya bilgisayar alırken o ambalajlamalar o kadar önemli ki. Yani ürünü gösteren bir şey zaten. Onun da üstünde bir sürü baskı tekniği var yani. Birçok baskı tekniği var. Onların hepsini çok iyi bilmeniz lazım. Çok detaylı konular. Hani onlara çok fazla burada girmek istemiyorum ama yani bir şey tasarlarken onun baskı prosesini de çok iyi bilmeniz lazım ki o istediğiniz sonucu elde edin.
Şimdi buraya gelene kadar aşağı yukarı 16 sene az bir süre değil. Hem yerel ajanslar hem de global ajanslarda çalıştım. Şu an çalıştığım şirkette Gliss İstanbul. Oranın kreatif direktörüyüm. Yaratıcı yönetmeniyim yani. Ama tabii uzun süreli bir deneyim var. Birçok yerel ve uluslararası markaya baktım. Daha çok çoğu yabancı. Tabii bu süreç içinde çok büyük markalara da hizmet ettik. Türk Hava Yolları var. Hatta onunla ilgili de bir hikaye var. Türk Hava Yolları'na baktım 3 sene kadar. Mesleki kariyerim için çok önemli bir süreçti. O dönem Türk Hava Yolları tabii ki bu kadar çok ajansla çalışmıyor. Tek ajansla çalışıyor ve çok küçük bir ekip var. Geceniz gündüzünüz birbirine giriyor. Yani ben hatırlamıyorum. Ajanstan çıktığımı pek hatırlamıyordum yani. Onun dışında Unilever grubuna çok baktım. Özellikle Algida ve nasıl diyeyim temizlik grubuna çok baktım. Anadolu Efes'e baktım keza. Samsung'a baktım, teknoloji markası. Yani aslında o kadar çok portföyde fazla sektörden markayla uğraşınca her konuda biraz bilginiz oluyor. Ha şu sektör böyle, bu sektör böyle. Şu anda da dediğim gibi Gliss İstanbul'un yaratıcı yönetmeniyim. Çok şeker bir ekibimiz var. Gece gündüz ne kadar şu anda bir arada çalışmasak da Covid sebebiyle sürekli online toplantı ve hep gene hep beraberiz. Yoğun çalışmaya devam. Şu anda kaç kişilik bir ekip var? Yani aşağı yukarı 15-16 kişilik bir ekibim var ve yoğun çalışma temposu devam. Yani Türkiye'deki çalışma sistemiyle ajans şeyi prensibi olarak yurt dışındaki marka ajansların çalışması çok farklı tabii ki. Burada her şey çok hızlı isteniyor. Oradaki durum daha farklı. Ama birbirine benzerler tabii. Sadece ufak bir bölümüyle birbirinden ayrışıyorlar. Diploma denkliğine gelince, denklik olayına, yani zaten okul diplomanız sizin global bir diploma. O meslekte her yerde de bildiğim kadarıyla rahat rahat başvurusu yapabilirsiniz ama oradaki en büyük sorunlarından bir tanesi çalışma izninizin olması. Yani bu Londra'ya da gitseniz böyle, Almanya'ya da gitseniz böyle, Kanada'ya da gitseniz böyle. Bu sektörde çalışma süresi çok esnek. Yani bir saat yok. Yani 9'da işe başlarsınız ama ne zaman biter o projenin bitmesiyle alakalı bir süreç. Yani ben uzun süreler, yani gece birler, hatta arkadaşlar da bana çalışan arkadaşlar da hak verecektir. Pek öyle hafta sonu şeyi falan yoktu yani. Çok yoğun çalışıyorduk. Yorucu bir meslek bizim mesleğimiz. Biraz da sanki bundan faydalanıyorlar gibi bir his içindeyim yani. Yani tabii ki değilim ama bir şeyin içine girince, o devinimin içine girince o sisteme adapte oluyorsunuz ve siz de o <laughs> sistemle dönmeye başlıyorsunuz. Zaten arkadaşlarımın çoğu, meslek arkadaşlarımın çoğu işte Antalya'ya yerleşmek istiyor, Muğla'ya yerleşmek istiyor. İşte ben şurada bir köy evi yapacağım, işte şöyle yapacağım, balıkçılık yapacağım, işte organik çiftlik kuracağım diyenler zaten bu mesleğin olmazsa olmazları. Hatta ben bile dedim acaba marangozluk mu yapsam, daha basit bir iş hani <laughs> böyle daha. Ama mesleği sevmek önemli. Ben devinimini seviyorum. Çünkü reklamcı veya grafik tasarımcı olan bir insan her işi yapar bence. Bu iş aynı zamanda toplum bilim işi olduğu için, kitlelere hitap ettiğiniz için sizin zaten mümkün değil yapmamanız diye bir şeyiniz olmaz yani.
Yani bazen yeni anlaştığımız müşterilerle böyle tatsız durumlar olabiliyor. Yani karşı taraftaki ne yazık ki bazı insanların çok baskın karakter olması. Bir de son dönemde tabii şöyle bir şey var. Aslında ondan dolayı kötü demeyelim de hani olumsuz diyelim. Bizim yaptığımız iş çok subjektif bir iş. Yani herkes müdahale edebiliyor. Yani bu tasarımcı için de böyle, doktor için de böyle, televizyoncu için de böyle, herkes için böyle. Bizim toplumumuz çok bilgili bir toplum. Yani gerçekten ben çok saygı duyuyorum. Cem Yılmaz bunu çok güzel bir şeyle eleştiriyor. Çok da güzel aslında. Katılıyorum ona. Yani uzmanlığı olmasa bile bir yorumu var. Hani bir tık büyütmek olsa keşke. Yani benim aslında çalışma prensibi ajansların normalde markalara yön vermesi gerekirken şirketler ajanslara şu şu yapılacak diye yön veriyor. Yani ajansın çok çok önde olması gerekirken ya da bir iletişim şirketinin çok çok önde olması gerekirken markayı çünkü o yönlendirecek. İletişim stratejisini oluşturacak, tasarım vizyonunu belirleyecek ama ne yazık ki Türkiye'de şu an durum tam tersi. Müşteri sipariş ediyor, ajans yapıyor. Yani eskiden bu böyle değildi, tam tersine döndü. Bu hoş değil tabii ki yani. 98 yılında başka bir üniversitede okurken, Eskişehir Anadolu Üniversitesi İktisat İdari Bilimler Fakültesini kazanmıştım ama gitmedim. Sadece kayıt yaptırmıştım. Çünkü hiçbir zaman içime sinmemişti. 98 yılında ya da 99'u tam hatırlayamıyorum. Türk Hava Yolları part-time eleman alıyordu. Ben de boş durmayayım. Hani o güzel sanatlar sürecine yapacağım. Başlayacağım zaten. Oraya başvurdum. Kabul ettiler. Ama üniversitede okunma şartı var yalnız. Hangi bölümde çalışmıştım? İdari İşler Bölümü diye bir yer vardı. Orada çalışmıştım. Çok tatlı insanlar vardı. Enteresan bir kurumsal bir ortamdı. Zaten benim Türk Hava Yolları'yla ve işte havacılıkla olsun biraz şeyim oradan başlıyor. O zaman tabii çok küçüktüm. Neyse orada bir sene kadar böyle kaldım. Sonra okuluma başlamak sürecim vardı. Herkese teşekkür ettim. Oradaki müdürüm şey dedi. Dedi ki inşallah ileride dedi Türk Hava Yolları'nın logosunu değiştirirsin Levent dedi. Aradan 7 sene 8 sene geçti. Bir brief geldi bana zarfın içinde böyle. Bir açtım. Türk Hava Yolları'nın yeni kurumsal şeyi yenilemesi. Tabii o süreçte belki birçok arkadaş, başka yapan arkadaşlar vardı ama eski 80'lerin logosunu sürecini yöneten ve bu noktaya hemen hemen getiren bir grup arkadaştan bir tanesi. Benim için enteresan bir hikayeydi yani. Ya bence şöyle, bazen okulda bir ufak, üniversitede bir iki derse gitmiştim. Orada şeyle karşılaştım çocuklarla. Yani mesela grafik bölümünü tercih etmiş ama çocuk animasyon yapmayı seviyor. Dedim senin Eskişehir Anadolu Üniversitesi'ne gitmen gerekiyor. Grafik bölümüne niye girdin?
Abi açıkta kalmamak için girdim. Nasıl yani? Ama başkasının yerini işgal ediyorsun. Yani o bölüme girmek için 2-3 sene, 5 sene uğraşıp süreci yaşayan insanlar var. Stresler yaşıyor çünkü Güzel Sanatlar Fakültesine girmek kolay değil. Yani benim zamanımda kolay değildi. 6-7 bin kişi başvuruyordu. Herkes öttürüyor yani ve bayağı böyle ciddi savaş gibi şey yapıyordun, mücadele ediyordun. Burada herkes ne yapmak istediğini bilen insanlar bu işe şey yapsın, bu işe girsin. Bu işte para kazanmaları için %10'luk dilime girmeleri gerekiyor. Bol bol ödül almaları gerekiyor. Çok hırslı çalışmaları gerekiyor. Eğer ödül almazlarsa, kendilerini bir yere getirmezlerse mümkün değil, para kazanamazlar. Ancak belli bir range'in içine girmeleri gerekiyor. İşte onun dışında standart maaş alırsınız yani. Hani onunla ilgili bir sıkıntı yok. Ama dediğim gerçek noktaya gelmek istiyorsan o %10'luk dilim için çok çalışmak, çok okumak, her şeyi takip etmek, vizyonu, misyonun, her şeyin çok önemli. Dünyayı takip etmen gerekiyor. Bütün basılı medya ne varsa okumak çok önemli. Yani hani her türlü argümana ihtiyacım var.
Karakterin öyle bir şey.
Her konu hakkında da bilgi sahibi olman lazım. En azından ucundan da olsa. Ve her şeyi takip etmen gerekiyor. Ha diyeceksiniz ki o zaman peki bu kadar her şeyi takip et, ekonomik olarak bu mümkün mü? Türkiye'de şu an mümkün değil. Yani bir tasarımcının Türkiye'de hayatta kalabilmesi için gerçekten para kazanması gerekiyor. Çünkü tasarımcı dediğiniz insan her şeyi dediğim gibi takip etmesi sebebi her şeyi de almak ve elde etmek zorunda, onu deneyimlemek zorunda. Ne olursa olsun bu. Yani genelde şu anda Illustrator, Photoshop ve InDesign üzerinden ilerleniyor. Adobe Creative serisinin hepsini neredeyse, yani grafik tasarım için bu saydığım 3 tanesi yeterli. Ama kendini geliştirmek istiyorsa diğer programları da öğrenebilir. Çünkü eğer web design yapıyorsa ve işte atıyorum ya da süreli yayında katalog, broşür yapıyorsa InDesign, hepsini bilmesi gerekir aslında. Çok önemli bir süreç. Son dönemde ajansların isteklerinden çoğu da sosyal medya yöneticiliği ve aynı zamanda video kurgusu yapan insanlar. Bu süreç önümüzdeki dönemde çok artacak. Zaten iş ilanlarında işte motion graphic bilen, After Effects bilen insanlara daha şans veriliyor doğal olarak. Ve bunları tam bilmek gerekiyor. Ben biraz ondan, biraz ondan, hani şey gibi İngilizce biliyorum ama yani derdimi anlatacak kadar. Ama dediğim gibi burada iki farklı şey var. Yani tasarımcı olmak şöyle bir şey. Tasarımcı olmak, yani işi uygulama kısmında bir süreç var. Onu doğru uygulayabildiğin sürece aslında bir sorun yok. Ama doğru uygulayamıyorsan o zaman bir sıkıntı var. Bir yerde eksik var doğru uygulayamıyorsan. Zaten bizim sektörümüzdeki ya da bu işi yapmak isteyenlerdeki asıl problem bu. Yani hani tam kualifikasyonlu bir şekilde ciddi anlamda bunu araştırmak ve öğrenmek gerekiyor o süreci yönetebilmek için yani.
Yeni başladı. Üniversiteyi bitirdi.
Evet. Hı hı.
Stajını yaptı. Junior olarak çalışıyor.
Evet.
Onu Ortalama olarak ne bantta kazanır?
Ortalama 3000 ve 4000 TL arasında bir şey kazanır yani şu anda.
Junior.
Yani o da junior'lık, şimdi bir de şöyle bir şey var. Hani eleman ilanları oluyor. Ben görüyorum mesela, biraz tabii gülüyorum o eleman ilanlarına. Çok eğlenceli oluyor benim için. Yani aradıkları kriterdeki insan yok. Yani öyle bir şey yok. Eğitimi ve beceri kısmını tamamlamamış insanlar bu mesleğe girdiğinde aslında onların hepsi beraberinde zincirleme reaksiyon olarak geliyor. Bu da tabii ki maaşları ve şeyleri etkiliyor. Ama dediğim gibi hani bu range standart 10 yıllık ödüllü ve işte junior için söylediğim aralıklar ama tabii onun üstü range yukarıya doğru çıkıyor tabii ki yani o süreçte.
Yani ortalama 10 yıllık bir grafik tasarımcı, yani tecrübesi olan iyi bir grafik tasarımcı aşağı yukarı ortalama ne kazanır abi?
Sektör tecrübesi de varsa
Ya sen kendi iş verdiğin insanlar da düşünebilirsin.
8-10 bin TL civarlarında diyebilirim yani.
Peki.
Range yukarıya doğru çıkıyor tabii ki yani o süreçte. Yani bir grafik tasarımcı kendini bir kere dünya insanı yaparak geliştirebilir. Bulunduğu tabii toprağın da, insanların da sosyolojik yapısını da onlardan da etkilenip beslenip ama bir dünya insanı vizyonu olması gerekiyor ki kendini ileri taşısın. En önemli şeylerden bir tanesi kendi yaptığı işi beğenmeyecek. Eğer birisi kendi yaptığı işi beğeniyorsa bir sıkıntı vardır demektir. Yani o daha fazla kendini yukarıya taşıyamaz. Yani beğenmeyeceksin. Ben kendim için söylemiyorum ama genel olarak yaptığım işleri beğenmiyorum. Çünkü bir level daha üstüne çıkabilirim diyorum. Kendine bir hedef koymayacaksın. Devamlı üreteceksin ve geliştireceksin. Ve bunun yaşla da alakası yok. Yani bunu her yaşta yapabilirsin. Zaten kendiliğinden bir süre sonra o oluşuyor yani. Mesleğimi devam etti. Bir süre daha devam edeceğim mesleğimi. Ama tabii o süreçten sonra benim çocukluktan beri bir hobim var. Zaman buldukça da yapmaya çalışıyorum. Bir plastik model maket yapıyorum. Çok da seviyorum. Rahmetli dayım sayesinde bu şeyi ilk maketleri birleştirmeye beni Havacılık Müzesi'ne götürmüştü. Ondan beridir de kopamıyoruz yani. Böyle sürekli işte burada boş zamanlarımda saatlerim genelde burada geçiyor. Profesyonel maketçilik yapmayı düşünüyorum. Yani kafamdaki durum şu anda bu. Yarışmalara katılıyorum. Hem yerel hem global yarışmalara katılıyorum. Türkiye'de bazı insanlar var. Yani birkaç bizim kulübümüz de var aynı zamanda burada. Maketçilik kulübü. Her sene yarışma düzenliyorlar onlar da. Ayda bir kere ya da iki kere. Gerçi bu Covid sürecinden dolayı bir toplantı yapamıyoruz ama genelde bir arada toplanıp herkes bilgilerini istişare ediyor. Nasıl diyeyim? Yani hani şey bir şey bu. Maket yapmak aslında biraz da tarih öğrenmekle, tarihi sevmekle alakalı. Benim dünyadaki savaş tarihine karşı çok meraklıyım. Hem okudukça maketi yaparken ya da bir objenin maketini yaparken onun tarihini öğrenmeye başlıyorsunuz ve bilgi şeyiniz daha da yüksek seviyeye çıkıyor. Çünkü maket aslında gerçeğinin bir minyatürüdür. Çok küçüğüdür ve çok dikkat etmeniz lazım. İşte minik minik o renk tonları, şeyler, bütün o skalalar, parçaların bir araya getirilmesi, kurgular, işte diorama yapıyorsanız onun Vurgusunun, hareketlerinin doğru olması lazım. Hepsini bir bütün olarak değerlendiriyorlar. İsimliği falan takılacak. Böyle bir Japon şeyi, zırhlı personel taşıyıcısı, işte zemini işte şeyiyle birlikte eskitmesi gerek şeyi bir yere intikal ediyormuş gibi şeyi, sunumu. Tabii bunun üstünde tozları, toprakları, o efektleri falan da yapıyorsunuz. Pas akmalarından tutun bütün detaylarına kadar hepsini düşünüyorsunuz yani. Ortalama 2 ay, 2,5 ay gibi bir süremi aldı. Tabii bir yandan da iş var bahsettiğim gibi. Ama bu süreç içinde yani ortalama 2 ay sürüyor minimum. Mesleki olarak hani grafik tasarımcı ne yapar ve nasıl kendilerine aslında nasıl yön vereceklerine karar vermeleri gerekiyor. Yani hani sadece evet grafik tasarımcı iyi iş bulur değil, doğru işi bulma, yani bizim Türkiye'nin en büyük problemlerinden bir tanesi bence bu. Ben şanslılardandım açıkçası kendine doğru işi bulma kısmında ama tabii birçok arkadaşım bu konuda şanslı değil. O bizim ülkemizde biraz zor ama bu işi yapmak isteyenlerin bir kere çok iyi araştırması gerekiyor ve çok çalışması gerekiyor. Dediğim gibi dünya vizyonu, dünya insanı olması gerekiyor. Onu yaptığı sürece bol tabii ki aynı zamanda okuması gerekiyor. Onu zaten söylemiyorum. Dili zaten konuştuk. Ondan sonra bu iş aslında zevkli de bir iş yani. Hani mesaiye kalırsın ama çok da eğlenerek kalırsın. Çünkü ben bu mesleğe ilk başladığımda staja gittiğimde kulakları çınlasın Fatih abi vardı, art direktör. Ford grubuna beni yönlendirdiler. Ben de orada staj yapıyorum. 8 kişilik bir ekip. Dedim ki ne kadar güzel. Dedim sanat yönetmeni böyle, yani grafik tasarımcı böyle oluyorsa ben dedim tamam bu iş bende dedim yani. İnanılmaz eğleniyorlardı, inanılmaz gülüyorlardı. Hem eğleniyorlardı hem de çok çalışıyorlardı. Ama keyif aldıkları çok belliydi. Oradan bize de o şey bulaştı. Hala devam. Ben teşekkür ederim.